Sizlerle ikinci Clash of Clans serimize devam ediyoruz. Bugün inşaatçı niye gitti ikiyi tanıtacağım size. Evet, yeni gelen bir şey daha az önce ben de gördüm. Hemen ona bakıyorum. Şuradaki elmaslarımızı, paralarımızı toparlayalım. Ve inşaatçı diye gitti iki. Geri dön. Çünkü baktım inşaatçılar dev olmuş. Bir an şaşırdım. Ne oluyor diye. Not bırakmış. Ama biz şuna bakacağız. İzle diyelim. Evet. İnşaatçı niye gitti? ikiyi tekrar izliyoruz. Aa, dev saldırıyor. Çok iyi. Dev saldırmaya başlamış. İçinden dev çıkınca saldırıyor. Abi çok zorlaşacak o zaman oyun. Beşinci yıla özel yeni bir şey gelmiş. İçinden dev çıkınca saldırıyor. Vay canına. Vay canına. Bundan sonra savaşlarda daha dikkatli olmamız gerekiyor demektir. Hemen bir deneyelim acaba nasıl olacak diye. Çok merak ediyorum. Okçu Barbar'a da saldıracağım. Şu an çok merak ediyorum. Bak yine dünkü dediğim gibi bir salak daha. Şimdi bak dev, e, bir tane dev orada var. Bir tane dev de orada var. Barbar Kral koruyor. Bunu geçelim. Barbar Kral öldürmek zorunda kalmayalım. Şimdi merak ettiğim soru hepimizin. Devler nerede? Oo abi sen tam fakir misin? Nereye koydunuz? Ha, devler uyumuyor. E, inşaat. Dur bakalım bir deneyelim bakalım. Oo, devle savaşıyorlar. Evet. Evet, birinci round. beş tane barbar bir tane dev alabilecek mi? Evet, beş tane barbar bir tane dev aldı. Diğer tarafta da beş tane saldırdım. Evet. Görmüş olduk arkadaşlar. Tabii ki de güçlü bir saldırı yapamayacağım ama yine de şuradan şöyle barbarları şöyle bir salalım. Şu taraftan gelelim. Evet, akın akın asker yağıyordu. Akın akın asker yağıyor.
Yıldırımı da çaktık. Tank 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 tank. Evet, çok iyi ilerliyordu. Ay yıldız tip. Deşin abi deşin. En azından bir yüzde elli hadi. Hadi ama. Oo, tek atıyormuş, pardon, tamam. En azından o altınları bitirin. O altınları bitir, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. O bitmez, ikisi bitmez. Evet, en azından görmüş olduk arkadaşlar. Eksi aldık sizin için ama sorun yok. Devlerin nasıl saldırdığını, nasıl savunduğunu gördük. Hmm, ne kadar kalmış? Şu an asker etmeyeceğim. Bir de diğer köyümüze bakalım. Orada bir hiçbir değişiklik yok. Savunmamız güzel. beş saat sonra dördüncü seviye inşaatçı binasıyla video çekeceğim. Oo tamam, bitti bu maç. Çok iyi, çok güzel, çok güzel. Severim ben böyle adamları. Salak ya, harbi salak. O şekilde koydurma onlar ya. Allah'ım ya. Tamam ya, yendik herhalde. Tek saldırı çok rahat. Aa, rakip saldırıyor. Kesin yıldız aldı. İzleyelim savaşı. Oo, yenilmişiz ya. O nasıl girdi buraya ya? Bir tekrarını izleyelim ya. Böyle şey olmaz. Girmemiz lazım da. Tekrarını bir izleyelim. Ha. Güzel yerden girmiş ama. Anladım, tamam tamam. Güzel yerden girmiş arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Sonra görüşmek dileğiyle. Bye.